Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte bildiğiniz gibi basket savaşı geldi Brawl Stars'a. Bakın buradaki olay şöyle. Topu rakip takımın potasına at, yakından atarsan 2 puan, çizginin dışından atarsan 3 puan alırsın. Bir tıkma 10 puan ulaştığı veya süre dolduğu zaman maç biter. Yanımda Salih ve Sadican var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Bugün Salih ve Sadican'la basket savaşı alacağız. Arkadaşlar şöyle hazır verelim. Diyorsunuz. Ya hocam bir yürüyün gidin ya. Aha vurdum. Aha vur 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 vur. Hadi Salih. Salih hadi Salih. Salih hadi koçum. Salih hadi. Salih. <laughs> Hayır. Ya hayır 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 hayır. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. Hayır hayır hayır. İzin vermeyin. İzin vermeyin. İzin vermeyin. Abi çok sinir bozuyor. Çok heyecanlı bir maç. Ben de ölüyorum, öldüm. Abi hadi Sadican, <laughs> sen Sadican, Sadican, Sadican atarsın Sadican. Sadican kralsın. Sadican nasıl yani?
Nasıl ya?
Abi nasıl? Hayır. Tamam Albayraf gitti. Ay Albayraf benim. Ben neye gittim? Oha son anda. Oo, tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Ha, top bende sanıyorum. Niyeyse hep top bende sanıyorum. Of, hadi Salih gidersin Salih. Hadi koçum. Başaramadık abi. Abi bir de yeniden ulti koyuyor ya. Ha evet evet, mükemmel mükemmel abi, ben böyle bir şey görmedim, mükemmel. Mükemmel abi, mükemmel mükemmel. Ha şöyle, ha şöyle şunları da koy. Evet arkadaşlar mükemmel bir şekilde yeniliyoruz. Yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git yürü git. Aa, <laughs> gidebilirim. Kimse atamadı ve muhtemelen uzatma varsa uzatmalara kalacağız ve adamlar atıyor. Evet ve adamlar atıyor.
Uzakta.
Ve adamlar attı. Mükemmel. Atamadı, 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 atamadı. Ay beni savunun, beni savunun, beni savunun, beni savunun, beni savunun, beni savunun. Hayır! Niye yer değiştiriyor? Sadece, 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 sadece at onu Sadican. Abi ay çok strese sokuyor ya adamı. Abi hayır, abi hayır, izin vermeyin, izin vermeyin. Benim ultim var, beni savunun. Savunun beni, savunun beni, savunun. Sadican savun beni, Sadican. Hadi! Abi ama benim attığım yere gitmiyor ya. Benim attığım yere gitmiyor. Ah hareket edemedim bir anlık. Salih, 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 helal Salih. Salih adamsın. Ay yeter ama ya. Ay cidden yeter. Bir daha uzatma yok mu? <laughs> Tekrar oyna. Diyeceğim de size biraz direkt çıkmışsınız. <laughs> Evet. Böyle bir sinir bozulma yok. Kutu baba. <laughs> Ama ne yapalım biliyor musun? Ultisi olanı savunalım, o geçsin atsın. En mantıklısı bence. Bana göre.
Aynen.
Uf, bildirim çıkıyor ya. Aha.
Abi bizi kaydırıyor, bizi kaydırıyor, bizi kaydırıyor, bizi kaydırıyor. Hadi bakayım. Yarın mı lan Anadolu çocuğu? Sadican. Hadi Sadican. Hadi. Hayır. <laughs> Sadican. Nasıl atamadı Sadican? Ay, ay görünmez. Aynen biz kesinlikle topu falan da göremiyoruz değil mi arkadaşlar? Görünmezlik. Sadican at artık. Sadican, Salih, Sadican, Salih. Ay Salih'i koru. Salih, Salih at, Salih at, Salih'e at. Ben de Salih atıyorum. Salih atamıyorum Salih. Aa ben kaldım. Ben burada kaldım. Salih! Sadican sen de o. Hayır. <laughs> Yeter ulan yeter. Yeter.
Yeter.
Ama bunaldım. Çok pis bunaldım. Abi benim ultim yok bak. Direkt aksesuarımı atıyorum buraya. Tamam aksesuar attım. Ben kendimi savunuyorum en azından. Da Barley de çok sıkıntılı bir karakter. Evet arkadaşlar basketbol çok toksik bir şey. Siz gidin savaş topu oynayın. Çift hesaplaşma <laughs> oynayın. Veya oynayabiliyorsunuz oynayın. Biz beceriksiziz sanırım. Evet biz beceriksiziz, atamıyoruz. Ay keşke potalar hareket etmese değil mi?
Atamaz.
Potalar hareket etmese daha güzel olacak.
Aynen.
Salih. Salih nereye atıyorum? Ben orada mıyım? Hayır! Evet yine uzatmalara kalıyoruz. Ya bunda direkt hızlıca bir şey yapmanız gerekiyor veya hiçbir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit bir şey. Bunalmak öyle bir andır ki. Sadican'ın adamı... Evet. Ben bir şey demedim. Kim dedi? Kim dedi benim bir şey dediğimi? Aa yendik.
Kimse demedi. Kimse demedi.
Aa yendik sonunda. Sonunda başardık. <laughs> Artık o kadar bunaldık ki yani.
Sonunda.
Bir maç kazanabildik be. <laughs> Arkadaşlar buradan çakın. Çakın buradan. İnternet üzerinden. <laughs> Evet hazır verelim tekrar. <laughs> Evet 2 saatte atmayı başardık. Basket zamanı. Ha, ben normalde de basket oynuyorum ama. Ben normal gerçek hayatta da oynuyorum ama. Şu an çok kötü. Brawl Stars'ta işlemiyor. Hayır, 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 hayır. Hadi Sadican. Hadi. Sadican abim yapar. Sadican abim her şeyi yapar. Sadican abi. Sadican abinin yardımcılarıyız. Güm. Ana onlar da patlattı. Oo 8 bit ölmedi mi ya? Aa girmedi, girmedi, girmedi. Ya 2 saattir potada dönüp çıktı. Sadican atar. Ne dedim? Ne dedim? Hop alın, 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 alın. Alın size, al sana bombe. Hadi, hadi Salih, hadi Salih, hadi Salih, hadi Salih. Arkadaşlar bunu da evet, mermi de dolmuyor. Bütün sorun o. Hadi Salih, Salih ulti denemesi Salih. Salih, Salih seni koruyabildiğim kadar koruyorum Salih. Salih! Yaktın bizi Salih. Salih yaktın bizi. Abi ben de çok fazla atıyorum. Uf.
Bayağı zor.
Evet bayağı zor. Bayağı bayağı zor. O yüzden arkadaşlar siz gidin basketbol oynamayın. <laughs> Çok zor.
Savaş topu oynayın.
Aynen. Bu kadar ağır topla niye oynuyorsunuz ki yani? Ne güzel hafif futbol topu varken yani. Değil mi? Değil mi yani?
Lu'nun ultisini öldüm.
<laughs> Bunun ultisi de ölme be. Tamam en azından biraz da olsa savundum. Bayağı savundum ama. Bayağı bayağı savundum. Siz de beni savunun lütfen. Salih sana bir anda geleyim mi? Salih sana bir anda geldim. Hadi Salih. Salih hadi. Aksesuar atamadım.
Tamam tamam. Abi beni savunun, beni savunun, beni savunun.
Yendik yendik.
Dur, topu havada bırakacağım. <laughs> Bizden büyük basketbol topu var. Evet. Mükemmel değil mi? Son bir daha girelim. Sonra çıkacağım. Evet, bir tane daha. Bu arada arkadaşlar Salih bizim map yapımcılarımız zaten biliyorsunuz. Sadece de bizim üyemiz bir tane. Onu da birkaç videodan biliyorsunuz. Bazı videolarda oluyor. Hop yemez. Yer yer yer. Bal gibi de yer.
Yemedi.
Ben yedim ama. Ben şu an karnım mermisini çok güzel yiyorum. Ben doydum abi bu kadara ya. Tamam abicim. Bana yeterli bu kadar yemek. Doydum ulan doydum. Sadece atar. Sadece atar. Sadece atar. Sadece atamadı. Sadece seni koruyorum. Sadece seni korumaya çalışacağım. Aynen. Ama onların içinden geçer bu arada. Bizi de deşerler. Hayır, izin vermiyorum. İzin vermiyorum. İzin vermiyorum. Tamam. <clears throat> Arkadaşlar Amber bu arada burada çok iyi gidiyor. Ve Albayraf'ın aksesuarları en azından biraz da olsa iş görüyor. Ve yanınıza Sadican gerekiyor. Aa, ben yanlışlıkla F'ye basıp aksesuar attım. SJ. Oh, helal helal helal. Nazi iki Sadican almışım. <laughs> Muhtemelen olmasaydı bitmiştik. Arkadaşlar son bir kalkan daha oluşturdum. <laughs> Hiçbir şeye yaramadı. Yes! Salih de attı. Bir ben atamadım. Ben atacağım, ben atacağım. Beni savunun, ben atayım. Video sahibi benim, atamıyorum. Evet, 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 evet. Beni koru, beni koru, beni koru, beni koru. Önüme geç, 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 önüme geç. Hayır, gramla kaçırdım, gramla kaçırdım, gramla kaçırdım, gramla kaçırdım, gramla kaçırdım, gram ile, gram ile, gram ile. Hadi atacağım, atacağım. Sadece atabilirsen atamasan yine de. Ay, hadi Salih attı, Salih attı, Salih atamadı. Evet, Salih atamadı. Ben atmak istiyorum biraz. Abiler ben de oynayabilir miyim top? Hadi şimdi, hadi, hadi. Hadi son gaz bastır, son gaz bastır. Ver bana, ver bana, ver bana. Ben atayım, ben atayım, ben atayım, ben atayım, ben atayım. Hayır, girecekti o muhtemelen.
Ah be.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle yeni oyun modu videoları istiyorsanız bu videoya like atıp yorum atıp kanalıma abone olduktan sonra zil butonu açmayı unutmayın ve Discord sunucuma gelin. Discord sunucum patladı. Bir moderatörümün yüzünden. Oraya da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.